Yılmaz Özdil'den Çarpıcı Altındağ Yazısı. Kendi vatanımızda Türk olmak suç. Sözcü yazarı Yılmaz Özdil bugünkü köşesinde Türkiye'ye Suriyeli ve Afgan akınının getirdiği sonuçları yazdı. Yazısının bir bölümünde Ankara'da yaşananlara değinerek bizim öldürülmemiz normal, gerisi ırkçılık yani diyen Özdil devamında ise şu ifadeleri kullandı. Gayet açık görülüyor ki kendi vatanımızda artık sadece Türk olmak suç. Yılmaz Özdil'in duvar başlıklı bugünkü yazısı şöyle. Asrın liderimiz hala abartıyorlar, sınırlarımızı duvarlarla ördük, surlarla ördük diyor. Türk diye bir ırk yok diyen A K P milletvekili Suriyeli kardeşlerimiz giderse ülke ekonomisi çöker diyor, kimsenin gıkı çıkmıyor. Kardeşim, Türkiye sanayisini kaçak Suriyeliler mi kurdu diyorsun, koro halinde üstüne çullanıp ırkçısın diyorlar. Arap hayranı A K P milletvekilinin Türk ırkı yok demesi, Türk vatandaşları yerine kaçak Suriyelileri savunması ırkçılık olmuyor, senin bu saçmalığa itiraz etmen ırkçılık oluyor. Kaçak göçmen ordularını zaten ülkelerine sokmuyorlar ama İngiltere'de mesela İngiliz yoktur diyebilir misin? İngiltere kraliçesi Japon mudur? Almanya'da Alman yoktur, İtalya'da İtalyan yoktur, Fransa'da Fransız yoktur diyebilir misin? Türkiye'de A K P milletvekili bunu diyor, sonra bize ırkçı diyorlar. İki kaçak Suriyeli başkent Ankara'nın göbeğinde parktaki elektrik direğini tekmeliyorlar. Bunu gören iki gencimiz yapmayın diye uyarıyor. Vay sen misin uyaran? Kaçak Suriyelilerden biri bıçağı çekiyor, ikisini birden deşiyor. Göğsünden darbe alan on sekiz yaşındaki Emirhan ölüyor, on sekiz yaşındaki Ali Yasin yaralanıyor. Suriyeliler kaçıyor. Bu olay gayet normal karşılanıyor. Sıradan bir sokak kavgası üzerine durmaya değmez deniyor. Mahalleli ölümün öfkesiyle sokağa iniyor. Üzerinde durmaya değmez diyenler koro halinde bağırmaya başlıyor. Irkçılık diyor. Bizim öldürülmemiz normal, gerisi ırkçılık yani. Gayet açık görülüyor ki kendi vatanımızda artık sadece Türk olmak suç. Dolayısıyla sınırlarımıza duvar örülmesi hikayedir. Duvarı milletin zihnine ördüler. Irkçı yaftasıyla, algı operasyonlarıyla milleti zihin duvarlarının ardına hapsettiler. Fikrini söylemeye korkar hale getirdiler. Fikrini söylemeyi ayıp hale getirdiler. Sus otur yoksa ırkçı damgası yapıştırırız haline getirdiler. Memleketi el aleme bu sayede verdiler. Sorunlarımızı çözmek için sınırlara duvar örmeye falan gerek yok. Zihinlerdeki duvarı yıkalım yeter.